Hepinize selamlar baylar. Ben Lynch. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere ağlak ağaçlıkta ateş böceklerini e, yakala görevini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ateş böcekleri haritada rastgele bir şekilde konumlanırken en çok karşınıza çıkacak yer burasıdır. Onu size belirteyim. Şimdi tek yapmanız gereken buraya geldikten sonra ateş böceklerini toplamak. Dikkat etmeniz gereken şey, Allah şimdi ölebilirim. Bir dakika abi. Ha, <laughs> öldürdük, iyi. Neyse ben size haritayı tekrar göstereyim de hızlı bir şekilde. Gelmeniz gereken konum şu konum abi. Bu konuma geldikten sonra ateş böceklerini rahatlıkla toplayabilirsiniz. Ve bu arada ben <laughs> ne yaptığımı bilmiyorum, dur. Dur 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 dur. <laughs> Bu ne saçma oyun oluyor böyle. Evet, gerçekten bayağı saçma bir oyun oldu. Bir de bakayım burada başka ateş böceği şeyi var mı? Sanırım yok. En azından şu an için göremiyorum. Neyse sevgili dostlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Görüşürüz.